Ha. Hermetik. Hızlı mı kuruyor?
Bu kuruması yirmi dakika ama eğer istersen suyun altında da direkt uygulama yapabilirsin bunu.
Ha.
Normal silikonları suyun altında uygulayamazsın. Ama bunu suyun altında direkt uygulayabilirsin.
Ha. Suvni tagida ham ishlatsa bo'lar ekan.
Aynı zamanda mesela seramikle cam ikisini bir arada direkt preslediğinizde yapıştırabilirsin.
Keramik material bilan shishani suvni tagida ham yopishtirsa bo'lar ekan.
yirmi dakika sonra kabuk bağlar. Bir gün sonra kesinlikle bunu buradan sökemez.
Ha, bir kundan keyin umuman buni ajratib bo'lmaydigan darajaga kelar ekan.
Aynı zamanda aynı zamanda kesinlikle malzemede koku yoktur. Normal silikonlarda biliyorsunuz ağır bir koku vardı. Bunda koku yoktur.
Mahsulotda umuman hidi yo'q ekan.
Ha.
Ko'pincha bunaqa mahsulotlarda kuchli hid bo'lar ekan, bunda umuman yo'q ekan unaqa.
Kesinlikle koku yoktur. Koku yoktur kesinlikle. Aynı zamanda elden şu şekilde sürdüğünde çok kolay temizlenir.
Agar qo'linglarga surilib ketsa, juda ham oson tozalanar ekan.
Hemen bir tane ıslak mendil, tek bir ıslak mendille tertemiz olur.
Mana isboti, shundoq artarkansiz ketar ekan. Top toza bo'lar ekan.
E, eğer ki dersen ki mesela ben tamamen görünmeyen bir ürün istiyorum. Kristal. O da yüzde yüz su berraklığında. Kesinlikle gözükmüyor. O da N P bir. Onu da göstereyim mesela.
Uni ham ko'rsataman deyaptilar. Neyi
Bu nimani?
Bu şeffaf ama yüzde yüz
gösteriyorsunuz şimdi?
Ha.
şeffaf. Bu hiç gözükmüyor.
Прозрачный. Ha, umuman ko'rinmaydigan yopishtiradigani ham bor ekan.
Mesela şöyle.
Mana bunaqa прозрачный.
Bu hiç gözükmüyor.
Hech ham ko'rinmas ekan.
Normalde silikonların hepsi gözükür ya.
Ha, silikonlarning ko'pchiligi ko'rinar ekan o'zi, lekin bu umuman ko'rinmasdan yopishtirilar ekan mana.
Bu cam gibi.
Ha, evet, çok güzel.
Anlatabildim mi?
Evet, harika.
Bu ichkariga ichkarida ishlagan yo tashqarida ishlagan?
İç mekanda, dış mekanda her yerde kullanabilirsin.
Hamma yoqda ekan, ichkarida ham, tashqarida ham, interyerda ham, eksteryerda ham.
Bütün inşaat malzemelerinin hepsinde beton, cam, alüminyum, aklına ne gelirse.
Necha yilgacha olib turadi bu?
Kaç yıl duruyor bu?
Bu eğer ki güneş görürse minimum on yıl, güneş görmezse binanın ömrü kadar.
Garanti. Ha, agar
Ultrafioletga
Ultraviyole mükemmel, mükemmel dayanır ultraviyoleye.
quyosh nurini ko'rsa o'n yil ekan.
ichida to'kilib qurib ketmaydi.
Kesinlikle sorun olmaz. Yağmur, çamur, kar, kış hiçbir şey buna zarar vermez.
Ha. Yomg'ir, qor, yomg'ir hech narsa zarar keltira olmas ekan.
Hiçbir şey kesinlikle zarar vermez.
Agar